Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz, yeniden Old World videosu birlikte karşınızdayım. Hatırlarsanız son üç Old World videosunda Pharaohs of the Nile senaryolarını oynamıştık. İlk üç senaryo oynamıştık. Ona tabii ki devam ederiz daha sonradan, baştan başlayarak. O ilk bakış girişi gibi bir şeydi. Şimdi daha önceki haftadan söz verdiğim gibi e, yeni gelen krallığı oynayacağız. O da Kush Krallığı. Hemen New Game'den şöyle Kush Krallığı'nı görebiliyoruz. Amanirenas adlı bir hanımefendi var burada. Bu hanımefendi kendisi epey e, hem politik yönden hem askeri yönden akıllı. E, Romalılara bile zamanında kök söktürmüş bir hanımefendi kendisi. Tek başına bütün Kush Krallığı'nı yönetip ve epey ilgi toplamış aslında zamanında. Şöyle bir bakalım hangi özellikleri var bu Kush Krallığı'nın. İlk üç başlangıç teknolojimiz arasında Trapping, Stonecutting ve Divination var. Özel e, birimlerimiz arasında Medjay Archer ve Beja Archer var ve bina tapınaklar arasında da Shrine of Amani, Shrine of Apedemek, Shrine of Sabomakal ile Shrine of Melul var ve ayrıca tabii ki Kushite Pyramid var. Kushite Pyramid bize artı iki e, Civic değil, bu neydi? Bu Civic değildi. E, City puanı veriyor az. Bir Urban mıydı? Urban puanı mı veriyor? Bir şey veriyor. O ne, Civilization, uygarlık puanı gibi bir şeydi. Aileler arasında Yen Family, Irtiyet, Vavat ve Setyu var. Her birinin özelliği var tabii ki. Liderimizin arketipi ise Hero. Next deyip buradan başlangıç ayarlarımızı seçiyoruz. E, Dynasty Amanirenas olsun. Preset Hero'ydu. Strong'da oynayalım. E, sekiz çok ya. dört yeterli. None diyelim. Bize aynı başlasınlar. Ee, bunun dışında başka ne ayar yapabiliriz? Mortality var. Yaşlanıp ölebilirler. Ee, role playing. Ee, bunu açmak aslında. Neyse, biz böyle başlayalım. Points to win. Premade Map'ten Old World'u seçiyor. Aslında Middle East mi oynasak sadece? Middle East oynayalım. Daha Middle East dur. Middle East olmaz ki.
Şöyle Old World olsun. Heh. Kushite. Next. dört. Kush Hero Strong. Amanirenas. Old World Default Settings Strong. Okay. Start. Herhangi bir ekstra ayar yapmamıza gerek. Bu niye ya şey oldu? dört olmalı. Forced March Unlimited. Okay. Start. Kush Krallığı biliyorsunuz Mısır'ın güneyinde yer alıyor. Yukarı Nil'de. Hatta Total War Rome iki oynarken epey savaşmıştık kendileriyle. Ben Mısır'la oynadığımda hatırlıyorsunuzdur. Evet. Şimdi başlangıç noktamız burası. Tarihsel başlangıç noktası. Ee, buraya bir şehir kurmamız gerekiyor. Buraya kurabiliyor muyduk? Evet. Ee, şehir olarak burada neler var? Buğday var. Ve Goats var. Buradan herhalde yemek çıkıyor. Okey. Taş, taşa taş şöyle gelsek aslında erişebiliriz de. Neyse buraya kuralım. <clears throat> Dur bakalım. Farm. Tamam. Landowner'mış bunlar. Bunları kuralım. Farm var burada çünkü. Bayağı bereketli yer burası. Warrior araştıracağız. Ki ihtiyacımız var çünkü. Şimdi işçimiz hemen buraya gelip bir çiftlik yapsın. Ee, bunun yanı sıra bir gezginimiz var. Şuradan event'i alalım. Boudica the Younger. Aa. Court'a gelsin, savaşçı olur. Boudica'nın burada ne işi var ya? E, Kuşitlerde şöyle bir şey var. Fort inşa edebiliyorlar. Herhalde bu sadece Kuşitlere özel bir şey. Diğerlerini de görmedim çünkü. Scoutlar e, gittikleri konumlarda fort inşa edebiliyorlar ve bu da bize artı Unit Vision veriyor orada duranlara ve heal yapabiliyoruz tabii ki. Pillage oluyor burası aynı zamanda ve artı elli defans veriyor. E, şimdi burada bir turu sonlandıralım. Settler geliyor. Diğer settler'ı şuraya kuracağız. Bunlar burada burayı korusun ve bunlara aynı zamanda Fierce verelim. Fierce infantry'lere, piyadelere artı on saldırı veriyor. İyi bir şey. Buradaki goats'ları alalım. Şurada develer var. Barbarlar var karşımızda hemen. Onları bir halledelim. Bu settler'dan sonra evlilik teklifi geldi. Kim olabilir? Bold. Bu olabilir aslında. Savaşçı olarak kullanabiliriz onu. Şuraya mesela ekleyelim kendisini diyeceğim. Burada yok. Boudica'yı ekleyelim buraya o zaman. Evet. Boudica.
Okey. Tuzu da alalım. Buraya da hemen bir tarla koysak koyalım. Bunlara trees. Burada bush var. Tree yok. Guard verelim. Böyle şuraları da alabiliriz aslında da. Oyunda ne kadar çok şehriniz olursa genelde o kadar avantajlı oluyorsunuz. Evet, sen ne yap? Commerce eğitil, eğitelim seni ya. E, oraya gidemiyor. Okey. Şöyle. Şuraya oturamaması çok garip değil mi ya? Bu niye var ki orada o zaman? Şimdi buraya da illa buraya mı kurmam gerekiyor mesela? Şuraya kurayım bence ya. Boşa harcamayalım. Buraya gelemezler zaten. Bunu hemen bir sentry. Ee, şuradaki tarlayı al. Sen de buradakini al. Ben biraz hastalandığım için <laughs> arada bir yayını durdurup hapşırabilirim. Şu an yaptığım gibi. Kusura bakmayın. Evet. Şimdi buraya bir Slinger daha alalım. Şu barbarları bir alt edelim orada ki yolumuzu açsın. Oradaki bölgeyi de ele geçirelim dedim. Eyvah. Bizim settler'a saldırmasınlar bunlar. Sıkıntı. Şöyle settler'ı kaçıralım. Okey. Next unit. Şurada taşı alalım. Şuraya çıkalım. Şurada ne var? Oo, bir şey alamıyoruz oradan. Okey. Geri gel. End year. Şuna saldır. Gerçi bunun gücü bak fazlaymış. Ee, Governor atamamızı istiyor. Şimdi değil. Evet, burada da tarla var aslında. Buraya da tarla yapabiliriz. Bu neymiş? Yemek. At. At olarak. Hmm. Yok. Tarlaya devam. Okey. Buna bir eşlik etsinler. Buraya şimdi worker iki tane. Buradaki worker bu işini halletti. Tarlaya devam ediyoruz buraya. Bu benim kendi sti- oynama stilim bu arada. Siz farklı oynayabilirsiniz tabii ki. Ee, o tamamen size kalmış. Ben şu an sadece detayları göstermek için tek bir yönde ilerliyorum. Çok fazla strateji kurgulamamıza da gerek yok zaten.
altı festival yapma. üç şehir. üç şehir daha mantıklı. Şimdi beş tur var. beş tur beklememiz gerekebilir. Bekleyelim. Hemen saldırmayalım. Sıkıntı çıkabilir çünkü. Şöyle ufaktan kaçalım. Kesin gelecekler bak. Ha, başkası. Ama aynı grup geldi ama. Onların bir vision'ı var. Onun içine girdiğinizde geliyorlar. Ee, altı baraka. Yok ya. Kervan daha mantıklı. Daha kısa sürer. Okey. Sen ne yaptın? Aa, iyi. Wisdom. Wisdom'a devam. Okey. Governor. Ee, şimdi. Buraya da tarla yapabiliriz. Pekala. Rally Troop. Şimdi Mısır'la kesin karşılaşacağız. O yüzden Ambassador alıp başlangıçta Mısır'a iyi davranmak işimize yarayabilir. Çünkü kendileri biraz agresif. <laughs> Oyunda da. Ne çabuk inşa etti ya. Tamam, buraya o zaman Amani Tapınağı Shrine'i inşa edelim. Amani Shrine'i bize şundan sağlıyor. Şunun adı neydi ya? Kültür, kültür. Kültür sağlıyor. Eee... Pasture'ın yanına inşa edilirse daha avantajlı. Ya şuraya ya da şuraya olmalı o zaman. Buraya pasture inşa edeceğiz. Tamam, bunu, bunu buraya yapmayalım. Buraya ne yapalım biliyor musunuz? Buraya quarry yapalım. Tamam, bunlar geldi. O zaman biz buraya bir işgale başlayalım. Güzel. Çok uzak ya. Tar, e, festival paramız var. Şu discontent olayını bir azaltalım. Festival yapalım orada. Gerçi bir tane daha benim settler yapmam lazım. E, settler'ı öne alalım bence ya. Dur. Settler. Şöyle başa al onu. Devam.
Setyu sen tüccar ol ya. Landowner çünkü sizin aile. O yüzden iyi olur. Aa, ölmediler. Tüh. Mısırlılar gelmeden işin içine bizim üçüncü şehri kurmamız iyi olabilir. Ee, Frilov. Duchess Asata. Asata kim? Benim kızım. Ultimogenitor. Ultimogenitor neydi? Dur. Ops. Heh. Prime olunca erkek oluyordu değil mi? Ha, en yaşlı olan. Anladım. Ultimogenitor olunca en genç oluyormuş. Ha. Ama bu, bu daha iyi değil mi? Bu daha iyi ya. Governor da yaparım ben bunu. Bu da benim oğlum yani. Bence o olsun. Biz değiştirmeyelim ya. Niye değiştiriyoruz ki? Dur. Ee, sen felsefe oku. Heh, şimdi buraya pasture inşa edince tapınağı da burada bonus verecek. O yüzden tapınağı şimdiden buraya inşa edelim. Hop. Düştü. Warmonger. Ya sen nasıl bir insan? <laughs> İnsan oldun çıktın. Barbaric Culture'ı biz silmeliyiz yeryüzünden. Buraya bir güvenceye alalım. Ee, bu gruba da Focus verelim. Focus bize ne verecek? Critical hit verecek. Güzel. Tamam. Ya bu en genç olmasın ya. İstemiyoruz biz en genç. Hit, Hititler. Aa, Hititleri gördük. Tamam, onlarla bir ilişkiyi bir kuralım. Ne olur ne olmaz. Guard. Siz de Brave olun. Şurada barbarlar var. Oraya bir tekrar ziyaret etmemiz gerekiyor.
Okey. Buraya vali atayamıyor muyuz? Yani yok, şu an atayamayız. Science. Ne alışverişi yapsak? Science'ımız düşük aslında. Biz de yemek vereceğiz. iki science'e yirmi sekiz yemek. Yok ya. Ya da olsun, biz yemek tarafında sorun yaşamıyoruz. Landowner'ız çünkü ya. Ee, şimdi şöyle bir yer değiştirelim. Guard. Heal. Ee, şimdi sana da heal. Devam. Siz burada kalın. Size tekrar heal. Settler'ın acilen çıkması lazım. Hititler çünkü dördüncü dört tane şehirleri var arkadaş. Heh, bu mesela şeyle ilgili. Ee, Pharaohs of the Nile eventi galiba. Sacred to Propane pardon. Bir önceki. Okey. Şimdi buraya pasture inşa edemiyoruz şu an çünkü henüz araştırmadık. Ee, tuz madeni var. Tuz madeni işimize yarayabilir. Tuz önemli bir kaynak. Her zaman olduğu gibi. Şöyle heal. Barbarlar çok yoğunlaştı. Heh. Şuraya ikinci şehri nereye kur? Şuraya kuramıyoruz ki arkadaş. Şöyle mi kursak? Şöyle kurmak daha mantıklı. Bunlar da landowner olsun. Worker iki tane. Şimdi buraya bir de iki tane warrior, bir tane alabildik maalesef çünkü o kadar yetti. Ee, çiftçi. Biz tarla yapmaya devam buraya. Çünkü sulak yer epey yararlı olur. Şöyle, aa dur, o değil, o değil, o değil, o değil. Ay, geri. Heh. Şu. Okey. Şimdi Eagle Eye. Tamam, bu grubu yukarıya göndereceğiz. Buraya festival basalım. Şuraya bir gidelim bakalım. Keep. Oradan altın alalım. İşimize yarar. Nil Nehri. Küçücük. Mısır yok. Mısır olması lazım. Şurada oluyordu Mısır.
Prens Akine, Akinidad için hanım vereceklermiş. Ee, hangi hanımı alsak? Bu daha iyi ya. General yaparız onu. Okey. Şuraya bir maden quarry. Tuz olması iyi oldu. Ee, settler, bir tane daha settler yapacaktık. Bak biz şu kuşu alacaktık. Şu yukarıdaki kuş değil de adı kuş kaldı. <laughs> yedi tur. Ee, biz kimi alacaktık? Şu hanımefendi. Okey. Şöyle bir kaçalım biz. Oo, her yerdeler. Biz tribe'ları kapattık mı ya? Orator olsun. Blessed olur belki tesadüfen. Burada çok barbar var arkadaşlar. <laughs> Onları nasıl halledeceğiz? Şöyle Hititlere doğru gidelim. İki tane, dört tane biz seçmiştik değil mi? Dört grup seçmiştik. Dört tane olduğu için az oldu. Mısırlar denk gelmedi. Tüh bak. Güzel. Üzerimize onların gelmesi daha iyi. Barracks yapalım. Ee, şimdi bizim yapmamız gereken şey ee, şuraya bir foreign opinion veren, religious opinion veriyormuş bir de bu per city. Vali olursa bu değil mi? Aynen, vali olursa. As ambassador diyor ya, yok. O zaman sen git. Seni ne yapacağız? Seni Hititlere influence edelim. Bir de peace yapalım. Tamam. Ee, şuraya Kuşit piramidi koyabiliriz. Koyalım. Şuraya şey etmedi. Yedinci şehri. Bunlar ne yapıyor ya? Oracle kurmuşlar iki tane de bak. Biz de Kuşit'ten yapacağız da şuraya bir Oracle koysak koyamayız ki, Oracle yok bizde. Ee, ne koyabiliriz? Buraya fort yapalım. Şuraya bir tarla yapalım. Ben biraz böyle tall oynama taraftarıyım. O yüzden böyle oluyor. Burada heal hemen.
Gel gelelim böyle bir oyunda da tol oynanmaz ki. Değil mi? Aa, Atinalıları bulduk. Okey. Zoroastrian istemiyoruz biz. Bizim kendi dinimiz var. Six Tribal Site. On Specialist. Şimdilik gerek yok. Sana ee, disiplin verelim ki artsın puanımız. Buraya bir taş ocağı. Buraya bir maden. Savaşçı nerede ya? Şimdi iki tane Slinger'la hallediyoruz olayı. Bunlar da böyle tez atıyor. Hmm. Bunu governor yaparız ya. İlişkimiz artacak. Bizim kendi ailemizle olan ilişkimiz ne? Ee, dur ona nereden bakıyorduk? Hanedan ilişkileri neredeydi ya? Neyse dur. Şu an upsetler miymiş? Greece'le yapmak onu daha iyi. Çünkü <laughs> o upset'i Greece'le yapmak daha mantıklı. Çünkü böyle bir şeyi dönüp de kendi ülkemizdeki insanları biraz sıkıntıya sokmak daha mantıksız bence. Peki şuraya mine. Ee, çiftliklerin yanına koyabiliriz bunu. Melul. Şuraya koysak mesela Melul'ü. Bayağı bunların hepsi bonus alır. Hop. Hop. Ben bir tane warrior eğitmiyor muydum? Bana mı öyle geliyor yoksa? Yanlış mı hatırlıyorum?
Koyduk. Ama bonus almadık. Wonder inşa ettik resmen buraya. Ama bir şey olmadı yani. Bir sonraki şehri şuraya kuracağız. Bir tane worker. Buraya yerleş. Aa, burada taş ocağı yeri var. Biseksüelmiş bu aslında ama. Bu ne bonus veriyor? Pasture'ın yanına koyarsak bayağı bonus verecek ama pasture'ımız yok. Ee, buraya zigurat koyamıyoruz çünkü taş alamıyor muyuz? Taş. Oo, çok eksik. Taş çok mu pahalı? yüz. altı yüz istiyor ama. Oo, çok <clears throat> epey pahalı. O zaman şöyle yapalım. Buraya da alacağız. Mısırın olmaması garip. Hmm, yeni ambition. Yemek üretmek mantıklı. Yeni general seçelim. Sen gel. Boudica öldü galiba. Ee, buraya dur. Warrior almamız lazım. Bir tane warrior'ımız eksik çünkü daha warrior yapacaktık, yapamadık. Şurası birleşmiş, güzel. Ee, şuraya bir tarla yapayım ben. Çünkü ambition aldık. Bir de karavan karavan olayımız vardı. Karavanı henüz yapamıyoruz çünkü teknolojisini araştırmadık. O halde şöyle yapalım. Bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde buradan devam edelim. Kushite'de oynuyoruz. Daha sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.